Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerim. Bugün sizlerle KKA Satranç YouTube kanalında beraber maç oynayacağız. Özledik video çekmeyi. Aynı zamanda benim 2200'e doğru bir yolculuğum var. 400 puan kadar düştük. Aslında bu hesapta 2000'i görmüştüm. Başka hesaptan oynuyordum. Bununla beraber biraz puanımız yerlerde. Onu toparlamaya çalışacağız. Pratik anlamda biraz iyileştik. Kötü değiliz. Bu sebepten kendimden birazcık eminim. Puan kasabilirim gibi geliyor. En azından 1900-1950'lere kadar çıkabiliriz. O kadar sorun yaratmayacaktır. Şimdi konum birazcık da fil E7'li bir İtalyan oldu. Fil E7 çok fazla oynanmıyor burada aslında. İtalyan olmadı da fil E7 yüzünden olmadı. At F6 geldi. D4'ler gelebilir. Ben burada vezir C2 oynayacağım. Bunun sebeplerinden bir tanesi fil burada. Çünkü fil burada olmasaydı normalde D4 oynardık. Şimdi oynayabiliyor muyuz diye bakalım. Oynayabiliyoruz. Önce bir rok mu alsak? Ben oynayacağım. D6'dan sonra da fili artık B4 karesine koyamayacak rakibimiz. Biraz daha kapalı bir merkez yapısı tercih etti. Rok gelmesini bekliyorum açıkçası. Ya rok gelecek ya fil E6 gelecektir. Fil E6 kaybediyor. Fil E6 gelirseniz piyon sürüyorum ve çatal. Çatal atmış oluyoruz. Video çekmeyi özledim. Geçen yayında da memnundum yani. Çok özlemişim yani. O tarz bir memnuniyet var. Burada kale D1. Eğer B5 oynarsa da fil F1 ardından piyon almak gibi bir planım var. Çünkü amaç vezirle kalenin aynı hatta bulunması ve aynı şekilde filimi de güzel bir kareye çekmek. Şu an hala bu planı yapabilirim. Sadece fil G4'ten korkuyordum. Galiba korkacağız ondan, yapacak bir şey yok. Bunu mu alsak? Şimdi burada atla mı alalım? Ben galiba piyonla alacağım ben. He. O kadar iyi değil sanki. Sürebiliyorum basitçe piyonu. Ama o da atını merkeze koyacaktır. Nasıl oynasak acaba? Alsak da atla alacak. İzole bir piyonumuz kalıyor. Bu piyona yardımcı bir piyon olmadığı için bu piyona izole piyon diyoruz ve o kadar güzel bir piyon türü değil. Oynaması zor. Önüne bir taş koyuyorsunuz ve baskı kuruyorsunuz sürekli bu piyona doğru. Küçük küçük bilgiler vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Dediğim gibi satrancı o kadar iyi oynamıyorum şu sıralar. Onu da not edeyim yani. İlla ki hatalarım olacaktır. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince eski performansıma dönmek istiyorum. Burada acayip bir hamle yapıp kale E1 oynamak istiyorum acaba. Böyle bir şey yapsak. Kale E1 değil de at çıkalım. Aynen. Hem taş gelişimi sağlıyoruz. Rakibin taşlarını analiz ettiğimiz zaman bir tanesi köşede bir at var. Biliyorsunuz atlar köşeyi sevmez. KKA Satranç Rehberimde bu tarz kritik noktalardan çokça bahsettik. Sizler de indiremediyseniz ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Burada at F5 var mı? Ona bakabiliriz. Bu bir tercih meselesi. Şimdi bunu oynayabiliyorum galiba. Ve bunu alsa, bunu alsam, bunu alsa, bunu alsam, bunu alsa, bunu alsam, iki taşa bir kale oluyor sanki. Yanlış hesaplamadıysam evet öyle oluyor.
E5 sürsem atı merkeze gelse değişsek değişsek değişsem sonra alsa alsam burası da fena değil. Alsam alsam sonra bunu alsa. Yani burada bir düşündüm tabii. Yine de E5 sürmek istiyorum ya. Garanti oynayalım. File 2 gelelim. File F1'de çok fazla bir işimiz yoktu zaten. Daha güzel olur. Ya aslında kale E1 de oynayabilirdik. Kale E1 daha mı iyiydi acaba ya? Yok. Kale E1'e oynarsak şimdi oynayabiliriz kale E1 aynen. Çünkü kale E1 oynarsak atı alıyor ve şah kanadımızdaki piyon yapısını bozmak istemeyiz arkadaşlar. Çünkü burada şahımız var. Bunu korumamız gerekiyor. Zayıf piyonlar ve zayıf kareler bırakıyoruz. Bu sebepten çok tercih ettiğimiz bir şey değil. Kale C8'den sonra C5 hamlesini istiyor rakibimiz. Bunu görüyoruz. Ama bence yavaş kalacak. O yüzden ben bir şey yapmaya çalışacağım. Örneğin bunu alamıyor muyum? Alamıyorum galiba. C5'imizi süreceğiz. Atı gelecek. Değişeceğiz, değişeceğiz, alacağız. Belki C5 gelecek. Onları da değişiriz. Benim için sorun yok. C5 gelemiyor çünkü fili boşta kalacak. Vezir burada olacak biliyorsunuz hesaplardan sonra. Atı nereye gidebilir başka? Onu düşünebiliriz. At belki D7 gelebilir çünkü C5'i de destekliyor. Ama ona da muhtemelen daha agresif bir şey buluruz. Mesela bir agresiflik göstereyim size. Bunu alalım. Bunu alacağım ve süreceğim. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel. Ben çok beğendim. Şu an C5'in amacı bu piyonu alarak kaleyle veziri istemek arkadaşlar. Ben size ne yapmaya çalışıyorum? Bu piyonu aldım. Taşları değişip hemen bu piyonu sürersem artık bu hamleyi yapamayacak. Çünkü piyonumuz kaçmış olacak. Bunun da şöyle bir dezavantajı var. Fille atı aldığı zaman biz de alıyoruz ve burada E piyonumuz boşta kalacak. Ama yapacak bir şey yok. O kadar da bunu alamıyoruz. Böyle bir şey yapamıyoruz. Çünkü her türlü bunu alacağız bu arada. Ve ben böyle bir hamle istiyorum açıkçası. Buna bir herhangi bir sorun var mı? Evet, vezirimizi merkeze geliyoruz. Amacımız da fili istemek aynı zamanda. Değişecektir bence. F5 geldi. Vay. Çok güzel hamle. F5'te geçerken alamıyoruz. Vezir başta. Beğendim hamlesini. Burada biraz düşünmem gerekecek. Ben biraz düşüneyim. Evet, çok düşündüm ama güzel bir hamle bulamadım. Veziri geri döndük. F5 hamlesi aslında bir nevi bir zayıflık verdi bize. At D5'ten korkuyordum biraz. O da geldi. Bence bir tane aşı sürmemiz gerekiyor. Bir şey istemediğini gördüm bu arada. İnşallah istemiyordur. Artık filimize çıkmamız gerekiyor maalesef. Daha fazla bekleyemeyiz. Atı istiyorum şu an. Evet, güzel. Yani azından C5 sürmüyor. Biraz kafamız rahatladı. Vezir B3 oynayacağım. Vezir B3'te şu an amacımız bu çapraz. Sonra fili dönerse biz de filimizi getiriyoruz. B5 sürerse alıyoruz zaten. Umarım plan istediğimiz gibi olur. Peki sürsek, neyse tamam, fazla düşünemiyorum. O yüzden düşünmeyeceğim. Aa, vurdu. Çok ilginç. Şah çekerek alacağız bunu. O yüzden yanlış bir hamle.
Taş kazandık sanki. Rakibimizden beklenmedik bir hata mı yoksa ben mi bir şey görmüyorum? Böyle bir şey de olabilir ama bunu alıyorum sanki. Evet, taşı aldık. Rakibimiz birazcık kötü oynuyor. Hatta bunu da alıyorum. Hatta şiş de atıyorum buradan. Düz kale önde kaldık şu an. Güzel, konum kesinlikle kazanç bana. Yani konuşmamıza bile gerek yok. Alacağız bunu da. Bunları da değişelim. Ve ardından saldırmaya başlayalım. Güzel. Evet, normal oyunumuzu oynuyoruz şu an. E4, E5'ler geldi. Evet, D4 burada çok fazla sık kullanılıyor. Belki bazen fil C4 çıkılıyor. Bazen de bu tarz. Bunun adı neydi? Onu da hatırlamıyorum maalesef. Biraz açılış isimlerini unutmuşum. Ya bir isim hatırlıyorum ama o değildir muhtemelen. Fil C5 oynuyorum burada ama çok tercih edilmiyor herhalde. Evet, fil B6 oynayalım. Çünkü değişimlerden sonra filimizi istiyordu. Alacaktı. Ardından fil burada boşta kalıyordu. Hala D6 oynayamıyorum. Bence bir tane değişelim. Sonra at F6 çıkalım. E5 gelse ne yapıyoruz? Onu o zaman düşünelim ya. Sıkıntı olmaz gibi geliyor. Muhtemelen açılışı doğru oynamıyorumdur. Biraz daha içgüdüsel oynuyorum. Takılmamak lazım. Burada D6 şart. Oynamamız gerekiyor. O yüzden oynayacağım. Ben de rokumu atıyorum. Beyazlardan beklediğim hamle kale E1. Başka hamle görmüyorum. Ben de kale E8 oynarım muhtemelen. Belki film çıkabilirim önce. O da var. Bu tarz alımları her zaman merkeze doğru yapıyoruz. Çünkü piyon yapımız bir arada olmak zorunda. Diğer türlü zayıflık oluyor arkadaşlar. O yüzden böyle almıyoruz. Yani bu piyon izole kalıyor. Piyonu destekleyen bir başka piyon kalmıyor ortada. O yüzden doğru bir seçim değil. Kale E8 gelecektir. Kale E8 oynamamız gerekiyordu. Ardından fil E3 geldi. Ardından fil D3 geldi pardon. Filimizi çıkmamız gerekiyor. Bunu biliyorum. Nereden çıkacağımızı seçmek istiyorum aslında. Evet, buradan çıkalım. Niye olmasın? Aynı zamanda belki olası bir at D5'i kesmiş olduk. F4 fazla agresif. Filmi bu sefer buradan çıkmak istiyorum çünkü bu çapraz zayıfladı. Ben vezir E1 bekliyorum. Evet, vezir E1 doğru tutturduk. Burada da D5 alacağım çünkü pardon D5 süreceğim burada da çünkü sürmek zorunda gibi duruyor. Ben de merkezde bir hak iddia etmek zorundayım. Öyle hissediyorum en azından. Devamını hesaplamadım. Muhtemelen de bu yanlış bir şey ama yani yanlış dediğim hamle yanlış değil de hesaplamamak yanlış bir sonuca çıkartabilir bizi. Buradan memnun muyum acaba? Sürsem mi? Ha, zaten alamıyor pardon. Tamam, alamıyormuş zaten. Vezir boşta. Evet, burada atımızı buraya koyup buraya girmeye çalışabiliriz. Ama rakibimiz böyle bir şey yapmaya çalışacaktır. Bu da biraz riskli açıkçası. Niye riskli derseniz bir ara at F6 bırakabilir. Yani alışlardan sonra sorun yaşayabiliriz. Ya da böyle oynayacağım. Bu kareye delik kare diyoruz. Atımızı buraya koyarsak kafamız rahat edecektir. Rakibin amacı belki C3 sürerek bu piyonu buradan kaldırmak olabilir.
Yani bu atı istiyoruz çünkü at ne istiyor şu an o belli değil. Geri mi gideceksin? O zaman neye geldin? Yani piyonu istiyordu. Kareyi vermiyorsunuz arkadaşlar. Bu kareye buraya girse bir şey olmuyor. Ha. Kafasında hain planlar varmış. Hain planlar. Aldığı zaman şah çekiyor. Aşağı iniyorum. Bir daha aşağı çekiyor. Buraya geliyorum. Orada kazanabilir mi? Açıkçası kazanamaz gibi geliyor bana, biliyor musunuz? O yüzden alabilirim. Sırf bu yüzden alabilirim. Ama aldığı zaman bunu alırsa ne yapıyoruz? Ha, o zaman da çatal var. İçimden bir ses al diyor. Umarım yanılmayız arkadaşlar. Umarım yanılmayız. Şah çekecek. En son bu piyonu alacaktır. Biz de atı E3'e koyarak hem kaleyi isteyeceğiz hem de buradaki piyonu tutacağız. Olabildiğince vezirleri değişmek isteyeceğiz. Rakibimiz bizi mat edemeyecekse kazanıyoruz. Savunma yapmayı öğreneceğiz biraz. Umarım yapabilirim, bakalım. Savunma yapmaya yetecek kadar da vaktimiz olduğunu düşünüyorum. Güzel bir hamle bu arada. Ben beğendim. Bunun güzelliğinin sebebi şu. F hattını açtı. Ama biz de bunu almamız gerekiyor zaten. Bunu almazsak şah çektikten sonra bu piyonu alabiliyordu. Ve aynı zamanda bu vezir burayı çok fazla savunacaktır. Tek bir sorunumuz var. Bu hamleye ne yapıyorum onu bilmiyorum işte. Bu hamleye ne yapacağız? Ya böyle tutarız en kötü ya. Ama o zaman mat oluyoruz. Böyle tutarız. Tamam, böyle tutabiliriz. Eğer filini buraya koyarsa açmazdan dolayı alamıyorum. Kale var burada. Bu şekilde bizim F7 piyonumuza baskı kurabilirdi. Bakalım neler gelecek başımıza. Ben konumumdan memnunum. Açıkçası kazandığımı da düşünüyorum. Ama savunmak biraz tabii ki de çetrefilli olacaktır. Umarım başarabiliriz. Şu an mesela bir at E3 hayalim vardı. Onu kullanmayacağım. Çünkü vezir yeterince şeyi koruyor. Aha, bu yanlış bir hamle. Bu kesinlikle yanlış bir hamle. Vezir değişebiliyorum. Çok kötü bir hamle yaptı. Muhtemelen kaybediyor. Konum bize kazanç olması gerekiyor artık. Çok bir sorunumuz kalmadı. Böyle bir hamle gelirse de bunu deneyeceğiz. Böyle bir hamle gelirse, eğer bu piyonu kaldırmaya çalışırsa da C5 süreceğiz. Bence konum bize kazanç şu an. Herhangi bir sorunumuz kalmadı. Yani vezirler varken taş feda etmenin bir anlamı vardı arkadaşlar. Ama artık yok. Evet, piyon aldık ve rakibimizin filini istiyoruz. Bir piyon verdik. Hiçbir önemi yok. Şu an arka sıraların aktifliği çok daha önemli. Amacımız ne derseniz böyle bir şekilde kalemizi isteyebilir. Bu sefer de kalemizi buraya koyacağız. Çok aktif bir hattımız var. Atımızı bir şekilde bir yere açarak mat etmeye çalışacağız. Umarım yapabiliriz. Yani bu hamle de çok güzel bir hamle. Artık çünkü F7'yi de koruyorum. Yani atımızı buraya koyabiliriz. Şu an vuracak herhalde. Fille atın değişimi önemli. Fil daha aktif kalacaktır. Bizim filimiz daha aktif kalacaktır. Hem de kalesini istiyoruz. İnşallah vurur. Yani vurursa muhtemelen daha çok kazanma şansımız olur. Daha hızlı kazanma şansımız olur. Bu arada buradan sonrasını izletmeyebilirim. Belki güzel bir pozisyon olur. Biraz analiz ederiz. Ardından videoya son veririz arkadaşlar. Maçın sonunda görüşelim. Evet, bir ara taş falan uyudum ama geri geldik. Tekrardan taşı geri kazandım. Zaten konumda üstündük. Şu an şahımı aktifleştirmeye çalışıyorum. Tek aktif olmayan taşım şah. Öyle bir gelirse de piyon süreriz. Buradan çekilirse de bunu alabiliyorum. Şahla hemen merkeze doğru ilerlemek isteyeceğiz.
Evet, her şey değişebiliyorum artık. Çok da böyle uzatmaya gerek yok. Vezire mesela şöyle kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Vezire çıktığımı yetişemiyor. Bu kutucuğu çizdiğiniz zaman şah buraya girebiliyorsa ya o piyona yetişebiliyordur. Eğer giremiyorsa, ki giremiyordu, bu şekilde kazanmış oluyorsunuz. İki tane güzel maç oynadık. Bence fena değildik. Yani kötü oynadığım zamanlar oldu. Ben arada kapattığım yerde bir tekrar bir taş uyudum. Ama yine orada bile kötü olmayabilirim. Çünkü konum bana iyiydi. Belki beraber olmuştur. Bakalım bir. Şu arada beraber oldu mu? Yok. Olmamış. Ya biraz kötü hamle yapmışız sadece şurada. Bunlar falan güzel konumlar ama taşı geri aldı tabii. Yani mecbur aldı. Çünkü buraya koyarsak taşımızı yine alabiliyordu. Bu kesin kötüdür. Daha da kötüymüş ama gene hala bizde. Yani konum o kadar iyiydi ki genel olarak bizdeydi. Birazcık incelemek istersek bu hamle o kadar iyi değildi. Açılıştan kötü çıktığımı biliyordum zaten. Çünkü burada galiba direkt şeyler vardı. E5'ler vardı biliyorum. <laughs> Yine de inatla oynuyorum. Buradaki açılışa çalışmam gerekiyor. Bunun ismi neydi? Onu da bakalım. Evet, İskoç oyunu. Bir İskoç Gambit var, bir de İskoç oyunu var. Biliyorum aslında ama işte emin olamadım. Devam edelim. Buralara kadar eşitmişiz. Buralar bir şekilde eşitlemeye başarmışız. Burada bir hatamız var. Yani buradaki D5 hamlesi içgüdüsel bir hamleydi. Çok hesap yapmadan yaptım. E5'e sonra konum o kadar iyi kalmıyor dedi. Ama buradaki kesinlikle kötü bir hamleydi. Bunu biliyorduk yani, söylemiştim zaten. Çünkü H6'ya herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Buradaki hamle de çok güzel bir hamle değil. Hesapladık. Burayı hesapladık bak. D5'i hesaplamadık ama buradan kazanamadığını hesapladım. Ve artık kazanç pozisyonuna çıktık. Güzel bir oyun sonu atlattığımı düşünüyorum. Çok da mükemmel oynamamışım sonlara doğru ama yine de fena değil. %91 ile oynamışız. Yani burada bayağı iyi oynamışız. %93 ile oynamışız. Sadece küçük bir hatamız var. Rakibimiz burada kötü oynamıştı galiba. Yine de o kadar kötü oynamamış ama yine evet. Genel olarak fena oynamamışız. İlerleyen seviyelerde daha fazla maç atmaya çalışıp 2000'e ulaşmaya çalışacağım Rapid'de. Her maça size atmayacağım ama en azından 1800'de 1900'lerde birkaç maç daha atarız. Ardından 2000'lere ulaşmaya çabalayacağız. Birkaç hafta sürecektir. Bu video serisi 3-4 videoluk bir seri olacaktır. Çok istiyorum aslında eski performansıma kavuşmayı. Bu da güzel bir araç oluyor benim için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Satrançta kalın.